Beni güzel hatırla Bunlar son satırlar Farz et ki bir rüzgardım Esip geçtim hayatında. Ya da bir yağmur Sel oldum sokağında Sonra toprak çekti suyu Kaybolup gittim Belki de bir rüyaydım Senin için uyandım Ve ben bittim Beni güzel hatırla Çünkü çünkü sevdim seni ben... Her şeyini... Sana sırdaş oldum... Dost oldum... Koynumda ağladım... Yüzüne vurmadım... Hiçbir eksiğini... Beni üzdün... Kınamadım... Alışıktın vefasızlığa... El oldun aldırmadım... Beni güzel hatırla sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece, çoğunu okutmadım, sakladım. Günahını, sevabını içimde. Sessizce gittim, senden öncekiler gibi sen de anlamadın. Beni güzel hatırla. Sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum, gözlerine baka baka. Söylenmiş merhabalar sakladım, her köşeye vedalar bıraktım duraklarda. Ne ararsan bir sevdanın içinde fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla. Fizlerinde uyuduğunu düşün Saçını okşadığımı Üşüyen ellerini ısıttığımı Mutlu olduğun anları getir Gözünün önüne Alnından öptüğüm dakikaları Birazdan kapını çalan kişi olabileceğini düşün Şaşırtmayı severim biliyorsun Bu da sana son sürprizim olsun Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Beni güzel hatırla. Gidiyorum.